Merhabalar arkadaşlar. Bugün size odamı tanıtacağım. Gelin ilk önce kulaklığımdan başlayalım. Bakın burada setim var. Burada da aslanım var. Burada da işte şeyim var. Bekleyin de. Hadi bekle. Allah Allah. Bakın ben bunu böyle neyse. Cam parçasını alayım da şuraya koyayım. Bakın ben bana böyle yapıyorum. Size ezik Fenerbahçeliler. Sen Fenerbahçeli misin?
Hayır.
Neyse. Git be. Bir de burada dinozorum var. Olmadı. Ne göstersem? Ha, şurada bir şey gösterebilirim. Bu benim yaptığım kamera. Evet. Yaptığım bir kamera. <coughs> Da benim birinci sınıftayken şeyim kitabım. Birinci sınıf kitabım. Şimdi size neler var göstereceğim. Gelin bakalım. Gelin. Oğlum burada bunu böyle yazmış. Tabii o zaman bak şunları çok kötü yazmışım. Bununla bu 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 aslında bu büyük harf, bu büyük harf. O zaman bilmiyordum da o zaman bilmiyordum o yüzden.
Ama burada yaranım iyileşmeye başlıyor. Bakın bu benim kuşum. Bu benim güzel havuzum. Buralarda da güzel şeyler var. Hmm, bakın bakın bakın. Sayfa atladım. Bakın buralarda bunlar var. Buralarda bunlar. Buralarda bunlar. Oğlum kaç sayfa bu ya? Bu ne? Ev, hane, okul, mektep, konuk, misafir, vakit, zaman, siyah, kara, tak, kemer, sema, gökyüzü, kelime, sözlük, tümce, cümle, beyaz, ak, kırmızı, al, şafak, tam. Oğlum kaç sayfa yapmışım ben lan?
Bitti.
Şimdi kaç sayfa yaptığıma bakacağım Hasan. Neyse. Bırak ya. Size bir tane dart atayım mı? Bakın şimdi. Dart atıyorum ben size. Sizin için bakın. Tam yüzden vuracağım ha. Hasan çekil oradan. Bakın şöyle. Oy on dokuz. Atamadım. Ya bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Beceriksiz.
Ya on dokuz. Ya.
<laughs> İnsan bir ım, ortaya atmaya çalışır.
Bak.
Hı.
Oo yine on dokuz. on dokuz artı on dokuz kaç eder? Olmuyor başka. Olmuyor. Tamam ne onu yapmayalım Hasan gel gel gel. Hasan gel gel. Şimdi yeni aklıma bir şuraya Kuzey. Neyse. Bakın yüzden vurdum. Bunu da yüzden vurdum. Bundan sonra Hasan bir bak. Hasan. Bunu yüzden vurdum. Bunu da yüzden vurdum. Ondan sonra bunu da yüzden vurdum. Dur bir. Gelin. Gözlerinizi kapatın ve bir şey yapacağım. Gözlerinizi kapatın. Formula. Mla. Oğlum kamera buradaymış. Görüyor musun? Hasan geç bu orada dur.
Ne oldu? Fotoğraf çekeceğim biliyor musun?
Selam. Hasan çok yakınsın. Oğlum yüzün kara.